Kazıyorum blokları, elimde kazma. Elmas bulurum gece gündüz yanımda. Kurtlar olur ama korkmam asla. Minecraft dünyam benim, sahnem burası. Kuleler kur, gökyüzüne yol aç. Minecraft'ta özgürsün, hadi koş kaç. Kazan, inşa et, hayalinle yarış. Oğlum senin dünyan bu. Işıklar seninle parıl parıl parlayış. Creeper patlar ama ben sağlam. Kalbimde ritim var, rapim dağlar. Arkadaşlar serverda yanımda her an. Hip hop ruhu var, Minecraft'ta isyan. Piksel piksel hayallerim, her blokta var izlerim. Rapim gibi sınırsız, Minecraft benim evrenim. Kaz, inşa et, hayalini çiz. Her an yeni bir level ışığınla biz. Minecraft oğlum, seninle dop dolu. Hip hop ruhu, kalbinde sonsuz kola. Kuleler kur, gökyüzüne yol aç. Minecraft'ta özgürsün, hadi koş kaç. Kazan, inşa et, hayalinle yarış. Oğlum senin dünyan bu. Işıklar seninle parıl parıl parlayış. Creeper patlar ama ben sağlam. Kalbimde ritim var, rapim dağlar. Arkadaşlar serverda yanımda her an. Hip hop ruhu var, Minecraft'ta isyan. Piksel piksel hayallerim, her blokta var izlerim. Rapim gibi sınırsız, Minecraft benim evrenim. Kaz, inşa et, hayalini çiz. Her an yeni bir level ışığınla biz. Minecraft oğlum, seninle dop dolu. Hip hop ruhu, kalbimde sonsuz kola. Yeah, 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 yeah.